Kepler'in görevini tamamlamasının üzerinden uzun bir zaman geçmesine rağmen, teleskobun verileri günümüzde halen incelenmeye devam ediliyor. İncelenen verilerin içinde Jüpiter'e oldukça benzeyen bir gezegen olduğu keşfedildi. Ancak Kepler'in bu keşfi için kullandığı yöntem oldukça ilginç. Gökbilimciler yeni öte gezegenler ve olası yaşanabilir gezegenleri bulmak için, incelemelerini uzay teleskoplarının elde ettiği veriler üzerinden yürütmeye devam ediyor. Bu konuda başarılı işlere imza atan Kepler Uzay Teleskobu ise, emekliliğinin üzerinden yıllar geçmiş olmasına rağmen, elde ettiği verilerle hala yeni keşiflerin altına imzasını atmayı başarıyor. Kepler Uzay Teleskobu, uzayın sonsuz boşluğunda iki bin on sekiz yılına kadar yaptığı keşiflerle, çok sayıda öte gezegen keşfetmişti. Kepler Uzay Teleskobu'nun yıllar önce kayıt altına aldığı verileri, günümüzde incelemeye devam eden araştırmacılar, teleskobun ilginç bir şekilde Jüpiter'e oldukça fazla benzeyen bir öte gezegen